Türkiye'de E Y T kanunlaşacak ve artık emeklilik nedeniyle yaşa takılma ortadan kalkacak. Kimler için? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigorta girişi olanlar için. Bu gurbetçiler için ne anlama geliyor? Gurbetçi de yurt dışında yaşıyor ama Türkiye'de bir gün çalışmışlığı var. Yurt dışı borçlanması yapması mümkün olacak. Yaşa takılmayacak. Nasıl olacak bu? bin dokuz yüz doksan dokuz, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi girenler kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yılı doldurduğun zaman e, borçlanma yapıp emekli olabilecekler. Ama burada bir şey var tabii. Yurt dışındaki gurbetçinin beş bin günlük bir Türkiye'de çalış şeyliği yok. Yani primi yok. Bunun olması çok zor. Eğer varsa e, borçlama yapmadan zaten emekli oluyordu. Ama gurbetçi genelde yurt dışında yaşıyor. Bir gün yurt dışında e, bir gün için Türkiye'de sigortası olduğu zaman yurt dışında borçlanma yapabilecek. Ama burada bir şey var tabii. Gurbetçi için son kanunlara göre ne olacak? dokuz bin iş Bağkur'dan emekli olacak mesela gurbetçi. dokuz bin iş gününü borçlanması lazım. Hadi diyelim bir gün, iki gün veya yüz gün, iki yüz gün, bin gün çalışmışsan sekiz bin gün. Yani bin gün olursa sekiz bin gün borçlanman gerekiyor. Borçlanma miktarı ne kadar? Yani şimdi bunu herkes merak ediyor. Bunun kolay hesaplanmasının yolu şu. Asgari ücret üzerinden bu hesaplanıyor. Asgari ücrette brüt asgari ücret üzerinden. Bu da ne oluyor? Şu anda on bin sekiz yüz T L brüt asgari ücret. Bunun günlük olarak yüzde kırk beşi alınıyor. Gurbetçi için gün, günlüğü ne, üç yüz altmış T L geliyor. İşte yüzde kırk beşini de alırsan yüz altmış iki T L günlük borçlanmayla borçlanacaksınız. Bunu artık sekiz bin gün olan ne yapacak? Ondan çarpacak. Yani bir milyonu ne oluyor? Çok çok geçiyor şu anda. bir milyon T L ki asgari ücrete yeni bir zam gelirse de bu da o zaman borçlanacağınız zaman da aynı şekilde yine artış gösterecek. Ama şu anda çok büyük bir meblağ tutuyor. Yani gurbetçinin diyelim birkaç gün çalışanın bir büyük bir miktarda yetmiş bin euro gibi bir parayı şu andaki kurla gözden çıkartması gerekiyor. Büyük para bu. Ondan sonra aylık bağlanacak. Ama gurbetçi için ne sorun vardı? Bu sorunu her zaman dile getiriyoruz. Ee, Sosyal Sigortalar Kurumu diyor ki gurbetçiye sen diyor yurt dışında çalışamazsın Türkiye'den emekli maaşı aldığın zaman, emekli olduğun zaman.
Benim maaşına bağlatmam seni diyor ki aynı şekilde ben şu anda buna itiraz etmiş durumdayım Anayasa Mahkemesi'nde. Çünkü Türkiye'de emekli olan bir kişi çalışabiliyor ama sen çalışamıyorsun. Veya ne oluyor? Adam Türkiye'den emekli oluyor. Ondan sonra yurt dışına gidiyor. Emekli maaşını oradan alıyor ama yurt dışında çalışıyor. Buna da bir engel yok. Ama gurbetçiye engel var. Bir de bu şimdi günlüğü ne yapıyorsun? Gurbetçiye diyorsun yurt dışı borçlanması yaptığın zaman günlük borçlanma asgari ücretten günlüğüne düşen brüt asgari ücretten üç yüz altmışın neyini alıyorsun? yüzde kırk beşini alıyorsun gurbetçi için. Ama Türkiye içinden işte adam askerlik borçlanması veya başka şeyleri yapıyorlar. Kadınlar işte ev hanımlığını şunu bunu. Onlara ne diyor? Yurt içi borçlanmasında yüzde otuz ikisini alacaksın. Yani gurbetçiye burada da fazlalık var. Ama gurbetçi bir de ne yapıyor? Yurt dışında diyor gurbetçiye sen daha çalışamazsın. Almanya'da işte bazı ülkelerde mini job var. İşte diyor beş, Almanya için beş yüz yirmi euroya kadar para kazanabilirsin ama diyor sigortasız bir şekilde onu kazan. Yani sigorta ödemesi yapacağın zaman o da olmuyor. Farklı şeyler. Yani burada bir yokuşa sürme var. Bizim e, temennimiz ne? Bu yasa şu anda mecliste yasalaşacak, e, kanunlaşacak yani. Bu E Y T ile ilgili değişiklik yapılacak. Erken yaşta emeklilik. Burada ne yapacak? Devletin bir şey yapması lazım. Ne yapması lazım? Bu yasayı hazırlarken bu gurbetçiyi de bu anormalliği yani insan haklarına aykırı durumu oradan çıkartmaları lazım. Yani ben ne oluyor? Türkiye'nin sosyal güvenlik anlaşması yaptığı otuz beş tane ülke var şu ana kadar. Ama gurbetçiler başka ülkelerde ne yapıyorlar? Yaşıyorlar. Benim yaşadığım Finlandiya ile Finlandiya Türkiye ile sosyal güvenlik anlaşması yapmış değil şu anda. Bunun ne oluyor? Ne demek? Ben Finlandiya'da ayrı emekli olacağım, Türkiye'de ayrı emekli olacağım. Yani buradaki çalışmalarımı Türkiye'ye taşıyamıyorum. Oradan da bir taşıma yurt dışına mümkün değil. O zaman ne oluyor? Ayrı ayrı emekli olacağım. Bana diyor ki Türkiye Cumhuriyeti, sen diyor Türkiye'den emekliysen başka bir ülkeden maaş maaş alamazsın. Sosyal yardım almıyorum ben ama alanlar var. Sen diyor sosyal yardım bir şey alamazsın. E, Türkiye'deki o emekli maaşından nasıl yaşasın? Şu anda beş bin beş yüz T L herhalde son en, en düşük emekli maaşı öyle bir şeyler diyorlar. Tam bilmiyorum. Bu şey yasa değişikliği şu anda geçecek. Diyelim adam emekli oldu. beş bin beş yüz T L aldı. Ne yapar? iki yüz, iki yüz elli, iki yüz diyelim yetmiş küsür euro. Bu fazla bir para mı? Yurt dışında bundan yaşayabilir misin? Yaşayamaz adam. E ne diyor? Sen yurt dışında yaşama diyor. Yaşarsan da diyor oradan bir şey alamayacaksın. beş yüz yirmi euroluk diyor bir Almanya'da işte mini job olayı var. Yani bunu da eklersen ona beş yüz de diyelim sekiz yüzü buldu. sekiz yüz euro'dan yine bir kişi Almanya'da veya Avrupa'da herhangi bir ülkede ne yapamaz? Geçinemez. Yani kısaca diyor yurt dışına gidip çalışma diyor. Çalışırsan da diyor böyle böyle. Ama başka ülkeler böyle şeyleri ne yapmışlar? O mini job olayını dokuz yüz euroya kadar kazansın diyor.
Ha bak böyle şeyler çıkartabilirsin. Dersin dokuz yüz euro, bin euro üzerine gidersen ben sana işte ya vergi kes veya başka bir şey de. Ama bu özellikle gurbetçi için bir çile, bu emekli olacak kişilerin bunu düşünmeleri lazım. Yani parayı yatırana kadar çoğu kişinin bundan haberi olmuyor. Emeklilikle nasıl başvuracaksınız? Yaşadığınız ülkeden bir çalışma belgesi alıyorsunuz. Onu hiç tercüme falan ettirmeyin. Onu konsolosluğa getiriyorsunuz. Konsolosluktan size Türkçe olarak çalışma belgesi veriliyor. S S K'nın sayfasından da başvuru formunu indiriyorsunuz. Onu doldurup en e, kendi ilinizdeki Sosyal Sigortalar Kurumu'na gönderiyorsunuz. Onlar sizin neyinizi hesaplıyorlar? Borç gününüzü kendi onlar hesaplıyorlar. Size diyorlar şöyle şöyle şu kadar para ödersen emekli olursun. Yani bu yeni erken yaşta emekliliğe takılanlarla ilgili e, düzenleme çıktıktan sonra artık yaş sınırına dediğim gibi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde olsanız bile bayanlar şu anda e, ev hanımlıklarını bile borç, borçlanabiliyorlar Türkiye şartlarında. Yurt dışında da aynı şekilde. Yani çalışmıyorlarsa bile o şekilde yine çalışma belgesi alabiliyorlar. Yani çocuk yetiştirmiş şudur budur. Yani onları da o da sayılıyor. Ee, yani bir gün çalışmasa bile yurt dışında ne oluyor? Onun da emeklilik hakkı yine var. Ee, bu çok Türkiye'de ama bir girişi olması gerekiyor. Emeklilik girişi. Yani bir gün bile olsa Türkiye'de bir emeklilik girişinin olması gerekiyor. Ama Türkiye'nin sosyal güvenlik anlaşması yaptığı ülkelerde bu bir gün bile şartı ne oluyor? Yok. Yani ama dediğim gibi otuz beş ülkeyle yapılmış şu ana kadar. Almanya başta olmak üzere büyük ülkeler var. Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya, İsviçre gibi ülkelerle sosyal güvenlik anlaşması var. Ama devletin yetkilileri, bürokratları neyi düşünüyorlar? Onlara göre sistemi düşünüyorlar. Ama beri tarafta sosyal güvenlik anlaşması yapılmayan ülkeler var. Bu ülkelerde yaşayanların ayrı ayrı emekli olmaları lazım her ülkede. Emekliliklerini birleştiremiyorlar. Yani alıp taşıma olayı da yok. Bürokrat tabii ezbere bazı şeyleri düşündüğü için bunu düşünemiyorlar. Ama mecliste yapılacak en güzel şey ne? Partiler birleşecekler. Diyecekler gurbetçinin bu çilesini ortadan kaldıralım. Türkiye'de maaş alabilir, yurt dışında da istediği kadar çalışabilir. Sosyal yardım şu bu da alabilir. Yani bu önemli düzenleme. Ne yapıyorsun? Diyorsun sen borçlanırken borçlanacağın gün e, ne oluyor? Günlük brüt ücretin, asgari ücretin yüzde kırk beşini gurbetçide alıyorsun. E, ama ne yapıyorsun? Türkiye içinde yaşayandan yüzde otuz beşini alıyorsun. Adam Türkiye'de emekli oluyor veya Türkiye'den mesela şu anda ben etsem Türkiye'de gidip hiç e, diyelim Gününü tamamlayacaksın. Ama Türkiye'den işte şunu saydırıyorsun, bunu saydırıyorsun veya işte birkaç günün daha kalmış, bin günün daha. Oradan borçlan, buradan borçlan ama işini Türkiye'de hallediyorsun, emekli oluyorsun Türkiye'den ama yurt dışı borçlanması yapmadan ne oluyor? Sen e, emekli oluyorsun, yurt dışında çalışabiliyorsun. Ama sen yurt dışı borçlaması yaptığın zaman yurt dışında çalışman mümkün değil. Mini job olayda dediğim gibi öyle bir çalışmada mümkün değil. Sigortası şudur, budur, şey. Yani onu da tam tamına düzenleyemediler. Yapılacak tek şey bunu kaldırılması. Devlet bunu yapabilir mi? Yapabilir. Gurbetçiye yönelik bunun yapılması lazım. Gurbetçinin de unutmayınız üç buçuk milyon oy var. Şu seçimde oy atacaklar. Ne yaptılar? Bazı değişiklikleri yavaş yavaş yapmaya başladılar. Bunların başında en önemlisi neydi? Gurbetçi getiriyor arabayı Türkiye'ye iki yıllığına bırakıyor. Ama taahhütname vermeden havalandan çıktığı zaman on binlerce, yüz binlerce T L gurbetçiye sen niye bunu bildirim yapmadan yurt dışına çıktığında cezalar geliyordu. Ne yaptır? Ortalıkta biraz sözler söylenince bunu günlük yüz euroya yaklaşık bin sekiz yüz seksen T L'ye bağladılar ki o zaman yüz euro civarındaydı. Böyle cezayı öder adam, hata yapmış ama on binlerce, yüz binlerce T L ceza çok büyüktü. Bunu ödeyenler var mıydı? Vardı. dokuz Kasım öncesi ödeyenlerin paraları da gitti. Şimdi aynı şekilde gurbetçinin emekliliğini iptal ettiği durumu var S S K'nın bunun farkına vardığı zaman ki biliyor ki S S K'da birçok gurbetçi yurt dışında yaşıyor, orada da çalışıyor, orada da geliri var. Ama yakaladıklarını ne yapıyor? Verdiği paraları da geri istiyor. Adamı dolandırıcılıktan icabında davada açabiliyor. Böyle şeylerin ortadan kaldırılması lazım. Burada gurbetçinin bir hatası yok. Devletin düzenlemesini buna göre yapması lazım. Anayasaya aykırı. Dediğim gibi ben mahkemeye verdim. Devletin bu yanlışını iki bin on altı yılında emekli olmam gerekiyordu. Bana dedi yurt dışında çalışıyor mu? Çalışıyorum. Ondan sonra şu anda Anayasa Mahkemesi'nde. Anayasa Mahkemesi'nden eğer bu yönde bir karar çıkarsa ki bütün gurbetçileri bu karar kurtarır ama kurtarır. Ama bu arada devlet büyüklerinde bunu halletmeleri gerekiyor. Şimdi gurbetçiler ne diyorum sizlere? Emekli olmanız mümkün ama gene de Bağkur'dan olacaksınız dokuz bin gün. Yani dokuz bin gün de hesaplamanız lazım. Ne kadar çalışmışlığınız, çalışmışlığınız var. Yani gurbetçileri biliyorum yüz gün, iki yüz gün veya bin gün, iki bin günü çok nadir bulurlar. Yani çalışmışlıkları ama gene çok büyük. yüz altmış iki T L ile günlük çarptığınız zaman büyük bir meblağ ortaya çıkıyor ki eskiden bu beş bin dört yüz beş bin beş yüz günlerdeydi ama sonradan devlet bunu da bu şekilde değiştirdi. Yaş sınırına takılmıyorsunuz. Parasını ödeyenler, yaş için bekleyenler de eğer girişleri sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi ise e, ne oluyorlar? E, onun üzerinden Yani son dakikada değil de önceden adam girmiş doksan diyelim beşte. Şu anda emekli oluyor. Onun emekliliğinde doksan altıda hatta doksan yedide bile girenlerin, girişleri olanların yani bir gün bile çalışsa emeklileri mümkün. Bu bekleyenler de şu anda yasa çıktığı anda e, gidip emekli olabilirler. Ertesi ayda maaşlarına oluyor, başlıyor. Evet, şimdi emeklilikle ilgili gurbetçiye bu yönde ne yaptık? Bilgiler verdik. Yine değişik videolar bu konularda yapıp sizleri bilgilendireceğim. Hepinize Helsinki'de selamlar. Kalın sağlıcakla.